Zehra bu ne? Hala elime toz geliyor buradan. Bir daha sil burayı.
Kaç kere sileceğim ya? Bin defa sildik ya.
Doğru düzgün yapmamışsın işte. Aynı bezi yıkamadan her yeri onunla siliyorsun, o yüzden olmuyor. Bir de atarlı atarlı cevap veriyorsun. Ben senin patronunum.
Patronumuz.
Bir şey mi dedin?
Anne ne söylediysen dışından da söylesene ya. Niye korkuyorsun ki bu kadından?
Evet ya. Yemin ediyorum içimde şişti yani. Böyle söyleyemediğim için de kilo veriyorum ne yazık ki. Ya ben sana bir şey soracağım ya. Sen bu evin nesisin Macide Hanım? Ha? Sen de aynen benim gibi burada misafirsin.
Bana bak, sinirimi bozma benim. O kader denen kız yırtık dondan fırlar gibi ortaya çıkmadan önce bu servet de evde her şey benimdi.
Ne biçim konuşuyorsun sen öyle ya? Yırtık don falan. Benim küçük kızım var burada. Sen nasıl böyle bir kafan karışıyor senin? Böyle geldiğin yeri hatırlıyorsun birdenbire, anladın sen. Sonra buraya geliyorsun, bir böyle gidiyorsun geliyorsun böyle zaman yolculuğu gibi. Kafan karışıyor. Lady! Ağzına yakışıyor mu be?
Bana bak. Kaderden para tırtıklamayı biliyorsun bu evin işlerini yapıyorsun diye. Maaşını hak edeceksin. Doldururum hizmetçileri buraya. Hiçbir hükmün kalmaz ona göre.
Çok korktum.
Kapı çaldı.
Bravo. Ne yapayım, ben mi açayım?
Canım çekil. Ben açarım kapıyı.
Ben de anneme yardım edeyim bari. Ya anne bu nasıl bir kadın ya? Hayır bak sürekli konuşuyor, sürekli konuşuyor, susmuyor. Bak car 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 car. Ya ben kendimi keseceğim ya da ben bu kadını keseceğim, bak haberin olsun ha.
Aşkım, benim tarihimde de bu çirkeflere bu kadar cevap vermemek yok da. Yani gözü kör olsun bu parasızlığın ya gerçekten. Karda kışta dışarıda kalmayalım diye dayanıyorum. Yemin ediyorum ya. Patlamadı da be. Patla Emi. Niye zili basıyorsun durmadan?
Oh. Evim evim, güzel evim. Zehra, yine böyle bir tatlılığın üzerinde senin.
Seninki kafayı üşüttü yine.
Benimki derken?
Ejder sen mi geldin?
Zehra sen ne kadar fesat bir kadınsın. Böyle bir şey olmaz, olamaz diyorum. O benim yengem. Yengem.
Yemin ediyorum bu yalanların yüzünden şekerim düşüyor. Acıkıyorum. Aşkım gidip bir şeyler yiyelim. Sinirim alt üst.
Neredesin sen?
Ne oldu komutanım? İçtimai mi kaçırdın?
Abartma istersen. Askeriye değil burası.
Bence de. Ama sen nedense komutan gibi davranıyorsun.
Neredeydin? Söyle.
Sen şimdi böyle tam koordinatları istiyorsun değil mi? Bizim evin hemen yanındaki ev sahibi olan komşumuzla kahve içiyordum.
Hmm. Nazan Hanım'laydın yani.
En son hatırladığım kadarıyla evet. Yan komşumuz o. Bravo.
Komşularımızla fazla haşır neşir olmaya başladın.